Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Ezgi Yağız Aktürk'ün yepyeni bir paylaşımıyla yine sizlerle beraber. Her zaman olduğu gibi en güzel, en özel, en muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşan, sizlerle bölüşen güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, Özge Yağız'ın en tatlı görüntülerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de başarılı oyuncumuz en güzel görüntüleriyle sizleri mutlu eden kız kardeşi Ezgi Yağız Aktürk'ten yeni paylaşımlarla geldim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.